Ben de bugün hem Malatyalı kardeşlerimle hem de Adıyamanlı kardeşlerimle birlikte olmaktan ve kendimi Adıyamanlı san, san, e, hissetmekten büyük bir onur duyuyorum. Onlarla birlikte olmaktan da büyük bir gurur duyuyorum. Tabii benim bir Malatya hikayesi de var biliyorsunuz. Malatya'da Pütürge Kaymakamlığı yaptım. İki yıl dolu dolu. Malatya insanlar da gerçekten dünya tatlısı insanlar. Orada da çalışmaktan büyük bir onur, onur duymuştum, gurur duymuştum. Fakat tabii icranın başına geçtikten sonra Adıyaman'da hizmet etmenin de tadına vardım. İnşallah bu hizmetlerin devam etmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hayatımda en çok sevdiğim şey problemlerle karşı karşıya gelmektir. Sorunlarla karşı karşıya gelmektir. Hiç hayatımda çözmediğim bir sorun kalmamıştır. Sadece de bir Nemrut'ta bir problemimiz kaldı inşallah. Orada suyu bulamadık. Eğer o suyu da orada bulursak biz o problemi de çözmüş olacağız. Biraz önce sunumda sizler de gördünüz, ben de gördüm. Hem kaymakam arkadaşım, hem belediye başkanını, hem il genel meclis üyelerini, muhtar kardeşlerimi, bütün kamu görevlilerini tebrik ediyorum. Bu kadar kısa bir sürede kıt imkanlarla bu kadar güzel işler yapmışız. Çok memnun oldum, mutlu oldum, bahtiyar oldum. Ama şu da bir gerçek ki Çelikhan, Adıyaman'ın en çalışkan ilçelerinden bir tanesidir. Cenab-ı Allah en çalışkan insanları buraya vermiş. Çok çalışıyorlar, üretiyorlar, çocuklarını okutuyorlar ve ülkenin geleceğine inşallah yeni nesiller yetiştiriyorlar. Onun için burada bütün Çelikhan'da kardeşlerimi gönülden tebrik ediyorum ve kutluyorum. Ve Çelikhan kısa bir süre içerisinde, yani ben göreve geldiğimden üç buçuk kadar yıl oldu, çok güzel hizmetler aldı. İnşallah bundan sonra bu hizmetleri devam edeceğiz. Çok güzel bir kaymakamlık hizmet binası yapacağız. Şu an projesi Ankara'dan çiziliyor. İnşallah en yakın bir zaman, zamanda projesi geldikten sonra onun ihalesini yapacağız. Ve Çelikhan'da kardeşlerimize çok güzel bir hükümet konağı yapacağız. Yine biraz önce belediye başkanım söyledi. Tabii Çelikhan'ın en önemli problemleri Adıyaman'la iletişim, yani ulaşım problemi var. Şu an projesi ihale edildi. İnşallah güzergah belirlenecek. Geçen hem Karayolları Bölge Müdürü'ne hem de Bölge Müdürü Yardımcısı kardeşlerime söylemiştim. Lütfen bu güzergahı belirlerken Çelikhanlarla oturun konuşun, belediye başkanıyla, il genel meclis üyeleriyle, muhtarlarıyla konuşun. Onların da fikirlerini alın. Bu proje bir kere yapılır. Yanlış yapmayalım, bir yerde hata yapmayalım. İnşallah en doğru yerden, yoldan yolumuzu inşa edelim, projemizi çizelim. Onlar da seve seve kabul ettiler. İnşallah kısmet olursa yakın bir zamanda mühendis arkadaşlarımız gelecek.
Başta kaymakam arkadaşımla, belediye başkanımızla, muhtarlarımızla inşallah böyle bir toplantı yapar, yapılır. Onlar güzergah konusunda fikirlerini sunarlar. İnşallah en kısa güzergahı, en iyi kısa güzergahı da Çelikhan'da kardeşlerimiz için tespit edeceğiz. Tabii bu Çelikhan yolu yaparken bize Malatya biraz daha yaklaşıyor. Malatya'ya daha çabuk gideceğiz inşallah kısmet olursa. Malatya'yı da seviyoruz. Malatya tabii bin dokuz yüz elli dört yılına kadar bizim Adıyaman'ımızın bağlı olduğu, bizim abi gibi gördüğümüz illerden bir tanesi. Kendimize yakın hissettiğimiz illerden bir tanesi. Belki de benim tabii bundan on beş sene önce, on altı sene önce hizmet etmemin, orada bulmamın da tabii mutlaka etkisi var. Adıyaman'da kendimize Malatya kadar hissediyoruz, yakın hissediyoruz. Malatya'yı da Adıyaman kadar kendime yakın hissediyorum. Her iki ilimizi de çok seviyoruz. Bugün aslında sizin böyle bir program yapmanız bile dahi gerçekten ben çok gurur duydum. Çok memnuniyetim çok gittikçe de arttı. Ya biz sizin aracılığınızla, sizin bu organizasyon sayesinde bir araya geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar ilimize, bu güzel ilçemize hoş geldiniz. Çat Barajı'nın suyunu siz arıyorsunuz ama inşallah etrafını da biz güzelleştiriyoruz. Biraz da biz istifade edelim diyoruz. Lütfen Malatyalı kardeşlerimize selamlarımızı söyleyin. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tekrar bu ilçeye yapmış olduğumuz hizmetlerin Çelikhan'da kardeşlerimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Öncelikle e, bu organizasyonumuza katıldığınız için hepinize hoş geldiniz diyorum ve çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, özellikle bu sunumu hazırlarken şöyle bir düşündüm de, yani bizi e, böyle çalışmaya e, teşvik eden e, bir güç var. Yani biz daha önce de, e, ya bu benim dördüncü ilçem çalıştığım, yani bu kadar çok hizmet aşkını bize sağlayan e, bir güç olduğunu gördüm. Çünkü e, ve bunu sizin de huzurlarınızda bu gücün Sayın Valimiz olduğunu söylemek istiyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çünkü biz mesela herhangi bir projeyle Sayın Valimizin yanına gittiğimiz zaman kendisi bize Kaymakam Bey sen yap, biz yardımcı oluruz. Kaymakam Bey sen yap, biz destek oluruz şeklinde sürekli destek olmuştur. Ve hakeza yine aynı şekilde Adıyaman'daki vekillerimiz, gerek e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimiz ve diğer vekillerimiz, biz herhangi bir projeyle kendilerinin yanlarına gittiğimiz zaman ya Kaymakam Bey sen yap, sen projelendir, bir gerekçelendir, biz yardımcı oluruz dediler. Ve biz bu aşkla çalıştık. E, bayağı bir proje ürettik. Sağ olsun Sayın Valimiz bize de sorumluluğu yükleyerek, yerelde takibini yaptırtarak, işte özellikle ödeneklerin ilde harcanması yoluna gitmeyip, işte burada daha iyi bir şeyler ortaya çıksın diye bize güvendiği için buraya ödenekleri göndererek bizim daha iyi işler ortaya çıkarmamıza neden oldular, sebebiyet verdiler.